Gene Üsküdar'dayız. Gene Üsküdar'da bir hukuksuzluğun peşindeyiz. Hukuksuzluğu açığa çıkartmak için burada Kandilli'de, Kandilli'nin tek çocuk parkı olan yer Kandilli Parkı'nda, çocuk parkında vakıflara ait olan bir yerin burada ihale usulüyle bir işletmeye verilmesinin ardından buradaki mahallelerimizin bu konuda alakalı yapmış olduğu direnişlerinin yanındayız, destekçileriyiz. Burası bir deprem toplanma alanı. Üsküdar'da bir kişiye düşen metrekare alanlarının ne kadar olduğunu bildiğimiz bir yerde, bir metrekarenin altına düştüğü bir yerde depremde toplanma alanlarının bu şekilde ranta açılmasına karşıyız. Tabii bu bir zihniyet meselesi, bu bir anlayış meselesi. Yani her tarafı ranta açmakla alakalı olan bu iradelerinden vazgeçmelerini ve Üsküdar Belediyesi'nin, Üsküdar Belediye Başkanı'nı buraya davet ederek vatandaşının yanında olmasını bekliyoruz. Yani burası evet Üsküdar Belediyesi uhdesinde olan bir yer değildir. Evet, vakıfların uhdesinde bir yer ama Üsküdar Belediyesi sınırları içerisindeki olan yerlere de vatandaşının yanında olmakla alakalı bir irade göstermesini bekliyoruz. Onun için Üsküdar Belediye Başkanı'nı vatandaşının yanında olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.